Hani sen demiyor musun bazen? Vallahi dediği doğru. Ama vallahi bu adamın gözü, suratı, bu adam ben gözüme tutmadı. Demiyor musunuz bazen? Vallahi bu adam doğru söylüyor ama vallahi tutmadı yani. Gözüm tutmadı bana. Demiyor muyuz? <coughs> Aklen ifade edemiyorsun ama tutmadı diyorsun. E bu adam bak bazen namaz kılıyor işte. Belli ya. Şu farklı bir şey. Allah'ımız çok hoş. Böyle Allah'tan korkulmaz, haf edilir. Haf, en büyük korku ne biliyor musunuz? Allah'ı kaybetmek. Cehennem çekilir de, çekilmez ama çekilir. Esas cehennemin cehennemi böyle bir Allah'ı kaybetmek. O çok acayip. Allah'ı kaybetmek. Cehennem bir şey değil bunun yanında. Bu adem işte. Cenab-ı Hakk'ın vazifesi ve ihsanı olduğunu ve kendi vazifesi... Ha, burada niçin oturuyorsunuz? Eli yatır. Sizden, bizden önce birisi söylüyor, sonra ben yapıyorum. Siz buraya gelirken kararı sizden önce birisi vermiş. Niye vermiş? Bilemem. Liyakat bu. Sonra mail verince sen dişir, dua ile, iman ile, şuur ile, riza ile sahiplendin. Sen yapmışsın gibi ücret alacaksın. Ne kadar şükretsek az. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. O kadar. Elhamdülillah. Şükretmek lazım namaz kılabiliyorsak. Allah'a, böyle bir Allah'a iman etmekten nasıl şükredeceğimizi bilmiyorum. Ya elhamdülillah. Şükürler olsun. Allah'ın ihsanı olduğunu ve kendi vazifesi olan tebliğde dahil olmadığını ve lazım da olmadığını ve onunla mükellef olmadığını bilmekle ihlasa muvaffak olur. Yoksa ihlası, ihlası kaçar. Lemalar yüz elli. Tarik-i Hak'ta çalışan ve mücadele edenler yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken. Yani işimizi yaparken, bak bir de okuyayım. Duy- duyuluyor değil mi oralarda? Bak, Tarik-i Hak'ta çalışan ve mücadele eden yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken Cenab-ı Hakk'a ait vazifeyi düşünüp harekatını ona bina ederek hataya düşerler. Edebu Din ve Dünya Risalesinde vardır ki Bir zaman şeytan Hazreti İsa Aleyhisselam'a itiraz edip demiş ki, madem ecel ve her şey kaderi ilahiyledir, sen kendini bu yüksek yerden at, bak nasıl öleceksin demiş şeytan İsa Aleyhisselam'a. İsa Aleyhisselam demiş ki, İnna Allâhe en yahtebire abdehu ve leyse lil abdi en yahtebire rabbehu. Yani Cenab-ı Hak abdini tecrübe eder ve der ki, sen böyle yapsan sana böyle yaparım. Bak İsa Aleyhisselam, İnna Allâhe en yahtebire abdehu ve leyse lil abdi en yahtebire rabbehu. Yani Cenab-ı Hak abdine, İsa Aleyhisselam demiş, Cenab-ı Hak der ki, abdine tecrübe eder ve der ki, sen böyle yapsan sana böyle yaparım. Göreyim seni yapabilir misin diye tecrübe eder. Fakat abdin hakkı yoktur. Abdin hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin, Ya Rabbi ben böyle işlesem sen böyle işler misin diye tecrübe vari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı sui edeptir, ubudiyete münafidir. Ben intihar edeceğim, bakayım Allah beni öldürecek. Ben bu sene tarla ekmeyeceğim, bakayım Allah verecek mi? Sen Allah'a tecrübe mi ediyorsun? Öyle diyor. Allah kulunu tecrübe eder. Mülk onun çünkü. Malikel mülk yetesarrafu fi mülki keyfe yeşâ. Mülk sahibi mülkünde istediği gibi tasarruf eder. Sen tasarruf edemezsin ya. Sen Allah diyemezsin, ya Rabbi ben bunu böyle yaparsam bana bunu yapar mısın? Deme hakkımız yok. Ama o yapar. Sen bak böyle yapma. Bir daha okuyayım. Sen böyle yapsan sana böyle yaparım. Göreyim seni yapabilir misin diye tecrübe eder. Fakat abdin hakkı yok ve haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve desin, ben böyle işlesem sen böyle işler misin diye tecrübe vari bir surette Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine, Allah'ın idareciliğine karşı imtihan tarzı sui edeptir, ubudiyete münafidir. Madem hakikat budur arkadaşlar, madem hakikat budur, insan kendi, kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. Bir tane de örnek veriyor. Çok antika bir örnek bu da, benim çok hoşuma geliyor. Meşhurdur ki bir zaman İslam kahramanlarından Cengiz'in ordusunu mutadit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken vüzerası ve etbaı ona demişler, sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip edecek demişler Celaleddin Harzemşah'a. Celaleddin Harzemşah ne demiş? Bak demiş ki, ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım.
Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam. Muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir demiş. Ben derse giderim kardeşim ama Allah verir vermez. Ya delikanlı buraya gel. Yani burada ol demek istedim. Tamam. Meşgul olma. O demiş, ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam, muzaffer etmek veya mağlup etmek onun vazifesidir. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Bu sırdır. Bunu anlarsa. Bu sırdır. Yani ubudiyetin sırrı. Ne güzel demiş ya. İşte bu zat, şey o zat bu sırrı teslimiyet. Teslim ya. Ya. Bana dediler ki kaynaştı depreminde adam Almanya'da şey, Hollanda'dan, Belçika'dan gelmiş jipiyle evinin altına koymuş. Arkadaşlarla buldurcunun ne yine balık avına, buldurcuk avına mı ne gitmiş. Gece yarısı oluyor. Çoluk çocuğu, bebeği de, evi de, parası da, jipi de duz oluyor. Adam tabi dereden gelmişler. İp ıslak, üşümem çıkarmış, çoraplar çıkmış, robot olmuş. Böyle. Ondan sonra biz gıyaben işte parça gördük, cenaze kıldırdık, bilmem ne yaptık, kafa gördük falan. Sonra işte konu. Dediler ki bana, hoca efendi her yerde konuşuyor, bu hoca. Ya dedi, belki dedi biz şey yapamadık. Adam şöyle, robot olmuş, kıpırdayamıyor. Şok olmuş yani. Ya gel dedi, belki dedi bunu şey yaparsın. Ne yaptınız dedim. Ne dedikse uyanmıyor ki dedi böyle. Ne dedikse şok. İyi, iyi. Ben de ayarladım iki üç kişi. Ondan sonra tam onun yanına geçerken, kardeşim dedim kim yıktı buraları dedim ya. Buraları kim yıktı? Bağırıyorum. Hiç ses yok. Ondan ses yok. Nasıl yıkarsınız kardeşim buraları dedim ya. Kim bunu tarumar etmiyor bu memleketi? Bela mısın kardeşim dedi ya. Ne diyorsun dedi ya. Yok dedim ya, buraları kim yıktı? Bilmiyor musun dedi. Aynı böyle bağırıyor. Yok dedim, kim yıktı? Ben hep alttan.
Uyandım.
Tabii, tabii. Allah mı yaptı dedim. Kim yapacak dedi ya. O zaman dedim Allah yaptıysa çok yapmaz, az yapmaz. Çok mu yaptı da üzülüyorsun, az yaptı da mı dedim. Çok yapmaz değil mi? Yapmaz dedi.
Doğru. Bir çorap getireyim mi dedi. Hı hı. Açıldı. Allah çok yapmaz. Allah ifrat etmez. Allah tefrit etmez. Allah sünnet yolu, sünnetullah üzerine yapar. Şok ya. Bak Allah. Allah çok yapmaz, az yapmaz. İfrat yapmaz, tefrit yapmaz. Zulmü kendisine haram kılmış. Elhamdülillah. Allah'la gurur duyuyor. Allah'la zevk alıyor. Hamdolsun. Teslim ol ya. Bak ne diyor?